Ne diyorlar? Rivayetler, hadisler Kur'an'a arz olunur. Ona da sizin gibi söylüyorlar. İki, İmam Malik böyle söylüyor. İmam Malik Muvattası'na iki bine yakın hadis olmuş. Kabulleniyorum. Güzel. İmam Ahmed bin Hanbel'in müsnedinde kaç bin tane hadis var? kırk elli bin arası hadis var. İmam Ahmed bin Hanbel diyor ki benim hayatımın son anlarında, arkadaş güzel konuşuyor. Ben zor soruları severim. Ama birilerine müdahil olmazsa çok güzel olur. Ahmed bin Hanbel vefatının yakınında yaşlanmış, rahmetine göçüyor artık. Gözü toprağa bakıyor. Ne diyor biliyorsun? Diyor benim şimdiki aklım önceden olsaydı hadisleri biraz daha eleyecektim. Güzel. Çok güzel. Üç, İmam Ebu Hanife. Ebu Hanife diyor hadisler Kur'an'a arz olmuş. Malik söylüyor, Hanbeli söylüyor, hatta İmam-ı Şafii de söylüyor. Hadisler Kur'an gibi yüzde yüz değil, lafız değil, manadır. Efendimizin döneminde yazımı genel olarak yasaklandı. Kısmen tek tük sahabeler yazdı. Muhammed Hamidullah'ın Muhtasar Hadis Tarihi kitabında ben okudum. Hadisler Kur'an'la karışmasın diye, milletin kafası karışmasın diye şuradan yazıldı. Arkadaş çok güzel konuşuyor. Aramızda sorun yok. Dıştan birileri dürtünce hani bazen videolarında yüzlü şekilli bir şey olarak gösteriliyor. Yani böyle kızgın mızgın. Ya Allah yok yok estağfurullah. Böyle iyidir. Hep otur otur olmaz. Biraz değişik bir havaya girmemiz lazım. Arkadaş gibi ben de onun gibi düşünüyorum. Buhari topyekün alınmaz. Topyekün atılmaz. Kur'an gibi değil. Müslim, Tirmizi, İbn-i Mace bazı sıkıntılı hadisler var. Uydurmuş hadisler var. Zayıf hadisler var. İmam-ı Kettani faslı bir alimdir. E, muhaddistir. E, mutasavvıf bir alimdir. üç yüz on tane tevatür hadis toplamış. İmam-ı Suyuti yüz on üç tane hadis toplamış. İmam Buhari, İmam-ı şey, Darekutni de yanlış değilsem, e, İmam Buhari eleştirecek kitap yazmış. Muhaddis muhaddisi eleştirebilir. Sen gibi ama şu şekilde olacak ha, kriteri var. Sen doğru söylüyorsun. Kriteri şudur. Şimdi Kur'an'ı tüm topyekün iyi bilmeden hadisin doğru olup olmadığını anlayamazsın. Bu birinci kriterdir. Çünkü hadis rivayetler Kur'an'a arz olunur. İki, biraz önce söyledim. Efendimizin Mekke dönemi var, bir de Medine dönemi var. Bu hadis Mekke'de mi söylenmiş, Medine'de mi söylenmiş? Bu da önemlidir. Arapça mesela bir örnek vereyim. Biri bana bir hadis getirdi. Hocam dedi ki, Arapçası şu geçiyor ha. Benim ebi ile senin ebin ateştedir.
Abi buyurun.
Mealde baba diye çevirmiş. Yanlış çevirmiş. Halbuki Kur'an'da ebi hem dede hem amca hem baba manasına geliyor. Hadis yanlış çevrilince yanlışa gidiyor. E Efendimizin babası ismi Abdullah'tır. Şirk koşuna dair hiçbir tarihi bilgi yok. Fetret dönemiydi. O dönemde elçi Hazreti İsa ile Hazreti Muhammed Aleyhisselam arasında altı asır fark var.
O yüzden ben de kardeş gibi düşünüyorum. Hadisler topyekün alınmaz, topyekün atılmaz. Ama şunu söyledim, şunu söyledim. Ne ben muhaddisim, ne sen muhaddisin. Kabulleniyorum. Ben her şeyi bildiğimi iddia etmiyorum, bildiğim kadar biliyorum. Ee, muhaddisler bile bazen yanlış yapabilir. Allah Kur'an'da Nisa suresi elli dokuzuncu ayette ne diyor? Kur'an'a mutlak uyun. Hazreti Muhammed Aleyhisselam işte Kur'an'ı açıklamışsa, gerçekten o söylemişse ona da uyun. Üç. Bak etiyule etiyule Resul iki defa geçiyor. Ama ulul emri minkum müçtehit ha müçtehit demiş. Ha mezhep Kur'an demiş, ha muhaddis demiş. Yani sonuçta nedir? Bir konu hakkında dehalaşanlar, ileri gidenler, yani ilimde kendi derinleştirenler bir defa geçiyor. Bir ne demek Arapçada? Doğrularını alın, yanlışlarını almayın. Ben de sizin gibi düşünüyorum. Hadisler topyekün alınmaz, topyekün atılmaz. Bu hadislere bakacağız, şerhlerine bakacağız. Mekke'de, Medine'de olduğuna bakacağız. Aslında hemfikir çıktık biz. Estağfurullah kardeş.